Uno, dos, tres.
Merhaba arkadaşlar, Albay Tayfa'nın yeni bir bölümü olan bilgilendirme bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft hakkında konuşacağız. Minecraft'ı herkes bilir. Yani bilmeyenler de vardır ama şu ayların son sürümlerinden yani 0.17.0.1 olan, yani 2 ay falan önce çıktı ama ondan daha önceleri de var. Türkçe nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle Play Store'a giriyoruz. Sesim kötüyse çok özür dilerim arkadaşlar. Dışarıdan gelen sesler için de çok üzgünüm. Şuraya hemen M, bir dakika. Şu MSP Türkçe desteği yazıyoruz. İlk çıkan Türkçe dili Minecraft P'yi basıyoruz. Aç, ben yüklemiştim arkadaşlar. Siz tabii ki de kuracaksınız. Sonra burada ilk başta size kur diye bir şey gelecek. Onu kuruyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bu böyle kuruyor, kuruyor. Yani şuradan da kurdu ama. Sonra bir tane reklam çıkacak. Sonra buradan şunu değil de şu git gibi buton var. Ona basıyorsunuz. Orada siz direkt Minecraft'a atacak arkadaşlar. Evet, uzun zamandır video gelmiyordu çünkü benim Mobizen çöktü arkadaşlar. Nasıl anlayamadım. Bir anda yüklenemedi yani. Bakın, giriş yap, oyna, başarılar, ayarlar, mağaza. Gördüğünüz gibi şuraya bir girelim. Yeni dünya oluştur. Arkadaşlar dünya, yaratıcılık, hayatta kalma, yaratıcılık, yaratıcılık. Bakın arkadaşlar, böyle şeyler geldi arkadaşlar. Tabii ki de Minecraft sezon 1 devam edecek bölüm ya 2 ya 3'ü çekmem lazım. 3'ü çekeceğim herhalde arkadaşlar. Ben burada bir tane kılıç yapmıştım. Kılıç. Daha yeni yaptım bunu da. Size bir tanıtayım ben. Bu kılıç arkadaşlar şöyle eklem bacakları kıyamet 4, alevden çeyrek 2, savunma 2. Bu aslında daha çok şey vardı ama ben birleştirirken yok ettim. Bir vurduğunuz mu zaten tek yok oyunlar ve pişmiş olarak geliyor. Ondan sonra şu savurma da vardı. Savurma. Bunlar tek yediği için. İnek bayağı da şurada domuz varmış. Domuzlara bakın, iyi bakın arkadaşlar. Hop savuruyor, gördünüz mü? Şimdi yürü giderken ölüyor arkadaşlar. Ve bize pişmiş et veriyor. Gördüğünüz gibi. Hem de buradan mesela böyle yeni blok değil de Yani oyma kum taşı mesela. Ondan sonra kırık taş yazacaktır. Evet, kırık taş. Sonra meşe ağacı tahtası. Buraya gireriz mesela elmas, odun kömürü, sonra nether tuğlası. Buradan buğday. Sonra kitaplarda da aynı şekilde. Bak atkı koruması. Şuradan mesela tecrübe iksiri. Balçık topu gibi bir sürü şey geliyor arkadaşlar. Daha çok böyle video gelmesi istiyorsanız arkadaşlar, videoyu beğenip yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.